Herkese merhabalar arkadaşlar. Inception Roleplay'de sizlerleyiz. Saatlerimiz akşam 11'i 20 geçiyor. Sunucumuz 80 kişi. Yarın okul var. Ona rağmen sunucumuz bu saatte 80 kişi. İyi ki varsınız beyler. Çok ufak bir ricam var beyler videonun başında sizden. Sol altta bir abone ol butonumuz var. Oradan bir abone olup bir de bildirimleri açarsanız arkadaşlar hemen yanında çana tıklayıp çok mutlu olurum. Yorum atıp beğenmeyi de unutmayalım. Şu anda Moretti ile bir buluşmamız varmış. Moretti burada mı? Geliyor mu? Burada adamları var yol için. Hücre evine geçmişler. Bize eşlik mi edecekler? Evet arkadaşlar, Moretti'nin mekanına geldik. Nathan arabayı sürmüş. Eskort aracını takip ederek gelmişler. Salvatore'ye doğru sağ elini uzatarak el sıkışır. Güzel de bir malikane yapmışlar. Bayağı iyi. Başarılı. Hani böyle çirkin objelerin olduğu, görünmez objelerin, böyle koca koca çitlerin olduğu bir mekan değil. Helal olsun yani. O yüzden Moretti ailesini takdir ediyorum arkadaşlar. Hoş bulduk. Mekanınızı beğendim. Oldukça başarılı. <clears throat> Teşekkürler. Uğraştık bayağı yapmak için. Sırıtmayan sade bir güzelliği olmuş. Özel misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Ağır misafirler diyorsun. Sırıtır. Bu arada Moretti ailesinin mekanını beğendim. Rolleri de güzel duruyor. Videolarımızı izleyip siz de Moretti ailesine katılmak isterseniz arkadaşlar, rollerde kendileriyle denk gelip tanışıp çalışan olmak isteyebilirsiniz. Mekanlarından buralara gelip kendileriyle tanışıp rol yapıp işte çalışanları vesaire olmak isteyebilirsiniz. Şehrin en büyük alkol dağıtıcılarındandır. İyi bir iş ortağımız. Alkol sevkiyatlarını kendilerine mi? Alkol sevkiyatlarına siz mi bakıyorsunuz? Ya da şöyle mi diyeyim? Alkol sevkiyatlarının çoğunu siz çekiyorsunuz yani. Nathan'a dönerek tek yanak gülümser, Nikola'ya dönüp tebessüm eder. Bu da hep tek yanak gülümsüyor amına koyayım. <laughs> Senin tek yanağını sikeyim amına koyayım. Çok çirkin böyle samimiyetsiz hayal ettim şu an. Elimizden geldiği kadar. Nathan, aracın bagajından bir sandalye ver. Ayakta kaldım. Baksana. Şehirde mekancılık ön planda, boş durmayalım dedik. Moretti'ye kaş göz yapar içerisi için. Şöyle geçelim. Efendim ev tarafını işaret eder. Daha ayakta duracak, daha ayakta duracağız sanıyordum. Sandalye iptal Nathan.
Güzel mekan ha valla. Ateşli mateşli böyle çok sade. Çok şık bir mekan olmuş ya. Vallahi helal olsun. Yapanın da bu mekanı yükleyenin de tasarlayanın da. O koltuğa bak <laughs> amına koyayım. Uçak koltuğu koymuşlar. Dere kenarına yapmışlar bir de mekanı çok iyi olmuş. Kendini yavaşça koltuğa bırakır. Airbus 300'den mi söktünüz bu koltuğu? <laughs> Tony Moretti de onaylı alacak ki yanlışlıkla çete yazdı. Anısı var, o yüzden aldık. Uçak kazası mı geçirdiniz? Yoksa çok sevdiğiniz, unutamadığınız, büyük paraya vurduğunuz bir sevkiyatın mı eseri? Yok, daha önce birkaç uçak düşürmüşlüğüm var. <laughs> Amına koyayım. Nesi kardeşim ya, Amerika mı? ABD'nin nesin sen ya? ABD mi? Bahset kendinden biraz. Aslında ticaretin yollarını açmak amaçlı bir misilleme. İtalya'da yaşanan bir olay. Anısı İtalya'ya dayanıyor. Bu koltukta oturduğum için şanslı mı olmalıyım? Peki. Etrafa, mekana ve nehire doğru göz gezdirir. Şöyle denize akan nehire diyeyim hatta. Denize akan. Şansa ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Sadece saygın birileri oraya oturur. Takdir ettim. Başarılı. Sağ elini kafasına götürerek şapka çıkarır gibi yaparak kendini düzeltir. Bu cümlene şapka çıkardım. Başarılı. Hazırlanıp mı geldin? Hep böyle misin? Der. Bakışlarını Rockford ve Salvatore arasında gezdirir. Oldukça diken üstünde ayaktakileri kontrol ediyor. Sürekli tedbirli. Tego Moretti. O da ayakta dikilmiş şey gibi. <laughs> Güvenlik şube müdürü gibi. Elemanları kontrol ediyor. Bu işlerde yeni değilim. Yaşım 52. Benden 4 yaş yaşlısın. Benden 4 seviye üstün. Öğreneceklerim senden öğreneceğim şeyler olur mu? Bundan sonra böyleyim, öyle diyelim. Aha, telefon çalıyor birden. Tego'nun kapattı.
Haddimiz olursa neden olmasın? Hayat bu, paylaştıkça artar. Her insandan öğrenecekleri vardır elbet. Elbette. Siz değerli misafirlerimize ne ikram edelim efendim? Tego'ya dönerek soğuk ekler. Soğuk bir su. Öhüm, hiç denemedim. Denemelisin Salvatore. Burada mangalın ızgaram var. Önünde güzel bir nehir. Buranın değerini bilmeli, tadını çıkarmalısın. Senin yerinde olacağım. Arkama iki tane fedaimi dikerim. Balık tutarken onlara saatlerce anlatır dururum. Oltam yok benim ya. Nathan'a diyeyim. Nathan, arabadan olta ve yem getir. Biraz fantezik bir şey yapacağım. Nathan uyuyor. Nathan omuz hizasından bakar, tepkilerini takip edip nehre geri bakmaya devam eder. <coughs> Evet, Nathan oltayı getirdi galiba. Sol kolunu arkasına doğru uzatarak eline oltayı koymasını bekler. Rockford'un hobi kutusundan olta ve yem kovasını getirir. Evet, ben de elime koymasını bekliyorum. Oltayı ona hazırlayıp verir. Salvatore Moretti. Halat koptu lan. <laughs> Amına koy. Çok atıyoruz. Uzağa atmamak lazım. Deniz anaları beyni olmadan hayatta kalabilen canlılardan biridir. Beyin yerine sinir ağları sayesinde çevresindeki değişikliklere tepki verir. Yani yiyecek arayışından kaçmaya kadar pek çok fonksiyonu karmaşık bir beyin yapısına ihtiyaç duymadan gerçekleştirebilirler. Bu ne la, her attığımız balık geliyor amına koyayım. Bu basit yapılarına rağmen milyonlarca yıldır dünyada hayatta kalmayı başarmışlardır. Lafların <laughs> üzerine dudak büzerek kafasını olumlu yönde sallayarak söze katılma mimiklerinde bulunur. Seni dinliyorum. Moretti. Bakalım Moretti ne diyor? Bir yandan ben balık tutuyorum, bir yandan anlatıyorum amına koyayım. <laughs> Nadir çapak balığı. Beyinsiz olanlar uzun yaşıyor demek mi oluyor bu? Beynini kullanmayan uzun yaşıyor. Fakat bir sike faydası olmuyor demek oluyor. Kısa da yaşasan öz yaşamak daha faydalı demek oluyor. Bana projelerinden bahset. Şu role bak amına koyayım. Öncelikle deniz analarını yok etmek. <laughs> Bir de her kelimenin başını büyük yazacağız. Moretti benim bir gözümden düştün ya. Şu ana kadar iyiydin sanki. Şu ana kadar iyi gidiyorduk. Sanki. Piyonlara her zaman ihtiyaç var. Moretti. Mortingen Streise. Var elbette. Gerektiği kadarını ama. Piyonlar zararsızdır. Moretti. Onlara her zaman ihtiyacın olacak. İhtiyacımız olacak. Amına koyayım, önüne geçiyor, atamıyorum. İhtiyaç duyulduğu anda piyon olarak birçok deniz anası mevcut. Gereksiz olan oksijen kasmasın, <laughs> bence gerek yok. <laughs> Salvatore ne oluyor sana oğlum? Bir ergen gibi konuşmaya başladın. Allah Allah. Salvatore Moretti. Ergen olma. Mantıklı düşün. Benden 4 kaç yaşındasın? Kaç yaşında adamsın? Anlattıklarımdan güzel anlamlar çıkarman gerekiyor. Daha fazla piyona ihtiyacım var. İhtiyacın olacak. Daha büyük işler kovalamalısın. Şehirde arkanda Rockford gibi bir güç var. Bunu değerlendir. Fırsatı kaçırma. Değil mi Nathan? Kafa sallar. <laughs> Harfi harfiye. Ay amına koyayım, yavaş mı atmam lazım lan? Heh, birazcık daha ama. Burada balık tutmak biraz sıkıntılı. Tam ayarında atmak lazım. Yakına atacağız. Şaşmaz. Elindeki oltayı havaya kaldırarak Nathan'ın almasını bekler. Yerdeki kovada 12 adet balık oldu. Bunu doğudan yazacaktım amına koyayım. Niye miden yazdım ki ya?
Oltayı da bıraktım. Balıkları mangalın yanına bırak. Gençler faydalansın. Moretti'ye doğru dönerek ekler. Moretti, her şey için teşekkür ederiz. İşbirlikteliğimizin devamlılığını diliyorum. Seni tanımak güzel. Devam edecektir, şüpheniz olmasın. Şüphesiz. Fakat unutma, şüphe tek gerçektir. Nokta. Böyle de raconu koyduk. Ya Nikola Rockford ile yapıyorum bu sporu ya. Etrafta olan gençlere başıyla selamlar. Bu tavsiyeye uyacağım. Tebessüm ile uğurladı gidenleri. <clears throat> Sol elini şıklatarak kapıyı işaret eder. Sağ elini Salvatore'ye uzatarak elini sıkar. Biraz hediye getirmişsiniz metal olanlardan. <clears throat> İsterseniz verelim. Başıyla onaylar. Moretti, çocuklara söyle bagajdan iki kutuyu alsınlar. Bagajdan tahta NATO kutuları indirir. NATO kafa, NATO mermer. <laughs> Yükleyin bakalım. Depoya. Sığınağa diyeyim. Sığınağa. Sahiliyle bagajın elektrikli kapanma tuşuna basar. Bagaj kapandı. Bu arkadaşlarımıza arkadaşlar güzel silah verdik. Şu anda ikram. Şöyle de belirteyim hatta. Kutu içerisinde hareket etme. 5 adet Colt 45, 2 adet MP5, 2 adet Deagle mevcut. Devam et. Evet. O mekan da çok iyi yalnız ha. Harbi çok güzel yapmışlar. Vallahi helal olsun. Böyle haritalar, böyle mapler görmek istiyorum beyler. Vallahi helal olsun. İyi ki varsınız. Vallahi çok güzel rol oldu. Çok memnun oldum. Bu tarz rollerimizin Inception'da devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza sol alttan abone olup videoyu beğenip bir de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Saatimiz 12'ye geldi. Ben de ufaktan yatayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.